بسم الله الرحمن الرحيم.
Hayatının ana merkezinde ne var? Allah Azze ve Celle ile aranın nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsan söyleyeceklerime kulak ver kardeşim. Allah Azze ve Celle seni nerede kullanıyor? Hayatının ana merkezinde ne var? Kur'an ve sünnet mi var? İşini mi almışın? Makam, mevki, kariyer bunları mı almışsın? Maddi saltanat, para, ev, araba, ekinler bunları mı almışsın? Eşini, çocuklarını veya nefsinin peşinden mi gidiyorsun? İşte bu ve benzeri saydıklarımdan hayatının, kalbinin ana merkezine neyi almışsan Allah ile arandaki bağ o kadardır kardeşim.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.